Merhaba arkadaşlar. Öncelikle daha önceki videolarımızı göstermiş olduğunuz ilgi için sizlere çok teşekkür ederiz. Elektriğin güvenli kullanımı ile ilgili yeni bir videoyla yine karşınızdayız.
Elektrik prizine makas sokmaya çalışan bir çocuk elektrik çarpması sonucuyla ağır yaralandı.
Devrilen elektrik sobası koca binayı kül etti.
Elektrik düğmesine ıslak elle dokunan Mehmet'e elektrik çarptı.
Elektrik çarpması ile ilgili olaylarla her zaman karşılaşabiliriz. Bu olaylar bize elektriğin güvenli kullanmamız gerektiğini ortaya koymaktadır.
Hayatımızda önemli bir yeri olan elektriği kullanırken dikkatli olmalıyız.
Aksi takdirde çeşitli tehlikelerle karşılaşabiliriz.
Evde, okulda, sokakta elektriğin kullanıldığı her yerde gerekli güvenlik önlemleri almalıyız.
Bu önlemleri almadığımızda elektrik çarpması tehlikesiyle karşılaşabiliriz.
Elektrik çarpması vücudun elektriğin etkisi altında kalmasıdır. Kişinin vücudunda yanıklara, hatta ölümlere neden olabilir. Peki hangi durumlarda elektrik tehlikeli olabilir?
Elektriği nasıl güvenli kullanabiliriz?
Elektrikli aracın kullanım kılavuzunu okumalıyız.
Nasıl çalıştığı hakkında bilgi sahibi olmalıyız.
Eğer anlamadıysak yetkili servise başvurmalıyız.
Elektrikli aracın hatalı kullanılması arızalanmasına, yangına,
hatta elektrik çarpmasına neden olabilir.
Elektrikli araçlarda TSE damgası olup olmadığına dikkat etmeliyiz.
TSE, Türk Standartları Enstitüsü'nün kısa adıdır.
TSE damgası aracın standartlara uygun üretildiğini gösterir.
Elektrikli aracın önce fişini prize takmalıyız.
Bu şekilde araca şehir elektriği vermiş oluruz. Açma kapama düğmesine basarız.
Böylece elektrikli araçlarımızı çalıştırmış oluruz.
Elektrikli araçlarımızı kapatmak istersek
önce açma kapatma düğmesinden kapatırız.
Sonra fişine prize Çıkarırız.
Ellerimiz ıslakken elektrikli araç ve gereçleri açıp kapatmamalıyız.
Araç çalışırken ona dokunmamalıyız.
Elektrikli araç gereçleri ıslak ortamlarda kullanmamalıyız.
Islak zeminlerde saçımızı kurutmamalıyız.
Elektrikli araç gereçleri kullanmadığımız zaman
fişini prizden çıkarmalıyız.
Fişi çıkarmayı unutursak
yangına neden olabilir.
Küçük çocukların güvenliği için
evlerimizde kapaklı priz kullanmalıyız.
Prizlere metal cisim sokmamalıyız.
Yıpranmış kablo, fiş ve prizler
elektrik çarpmasına ve yangına yol açabilir.
Bu nedenle yıpranmış kablo, fiş ve prizleri kesinlikle kullanmamalıyız.
Elektrik iletim hatlarının yakınında oyun oynamamalıyız.
Elektrikli araç gereçler bozulduğunda tamiri servise yaptırmalıyız.
Elektrikli araç gereçleri kullanacağımız zaman büyüğümüzden yardım istemeliyiz.
Başka bir çoklu priz takmamalıyız.
Elektrikli araç gereçlerinin prizine
metal aletler sokmamalıyız.
Elektrikli araç gereçlerinin kablolarını ortada bırakmamalıyız.
Ezilmemesi ve yıpranmaması için.
Halı veya bir eşyanın altından geçmesine
dikkat etmeliyiz.
Ezilen, yıpranan, açıkta kalan kablolar
elektrik çarpması ve yangınlara sebep olabilir.
Yağmurlu havalarda elektrik direklerine ve iletim hatlarına yaklaşmamalıyız.
Fırtınalı ve yağmurlu havalarda elektrik telleri kopabilir.
Kopan elektrik telleri su birikintisine düşebilir.
Su birikintilerine temas etmek
elektrik çarpmasına neden olabilir.
Böyle bir durumda oradan uzaklaşıp büyüklerimize haber vermeliyiz.
Elektrik çarpan kişiye müdahale etmemeliyiz.
Çünkü elektrik çarpan kişiye temas edersek
bize de elektrik çarpmasına neden olabilir.
Evet arkadaşlar, gelin şimdi konumuzu kısa cümlelerle özetleyelim.
Saç kurutma makinesi gibi elektrikli araçlar
ıslak ortamlarda kullanılmamalıdır.
Elektrikli aracın fişi prize takılmadan önce
açma kapama düğmesini
kapalı olmasına dikkat edeceğiz.
Bozulan elektrikli aracın tamir ve bakımı.
Uzman kişilere yaptırılmalıdır.
Kopmuş ya da ezilmiş.
Elektrik kablolarına yaklaşılmamalı.
Oradan uzaklaşıp büyüklerimize haber vermeliyiz.
Tek başımıza elektrikli araç gereçleri
açmamalıyız.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.